Gideceksin, biliyorum. Kırmadan, dökmeden, dağıtmadan git. Üzmeden, üzülmeden git. Vakit yaklaşınca kader başlar örmeye ağlarını. Sebeplerini sıralar peş peşe. Ama bir güldür sebep, ama bir diken. Anlamazsın. Hatta bilmezsin. Bir bahaneye tutunursun. Ondan bilirsin. Oysa gideceksindir. Vakit dolmuştur artık. Ekmek başka yerdedir. Su başka yerde. Sen ise kötü ve değersiz hisseder, susuz, ekmeksiz sanırsın kendini. Zira seni çağırmaktadır kader, sessizce. Hadi git. Kırmadan, dökmeden, dağıtmadan git. Üzmeden, üzülmeden git. Sevgiyle git. Yüreğinden eksik etme sevgiyi. Mimarım.